Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir kendin yap çalışmasıyla birlikteyiz. Artık yaz mevsimi kendini hafiften hissettirmeye başladı. Havalar bir öyle bir böyle ama o yaz gelecek. Biliyorsunuz ben yaz için hazırlanmaya çoktan başladım bile. Bugün de yaz için bir hazırlık projesi var. Güneş gözlüğü için gözlük kılıfı yapacağız. Gözlük kılıfının olmamasının acısını ta yüreğimden hissediyorum. Çünkü gözlük kılıfım olmadığı için bir gözlük kaybetmiş biriyim ben. Maalesef çok can acıtan bir durum. O yüzden bu durumu tekrar yaşamamak için ekstra bir gözlük kılıfı daha hazırlayacağım. Benim gibi bu acıyı yaşayanlar varsa kardeşlerim, sizin için çalışıyorum bugün. Sizi anlıyorum. Gözlük kılıfı deyince gözünüz korkmasın. Çok basit hazırlayacağız. Malzememiz de bulunabilir olacak. Bu proje için çok heyecanlıyım. Hemen yapıma başlayalım istiyorum. Hadi bakalım nasıl bir şey ortaya çıkartacağız.
Çalışmak için bir deri parçasına ihtiyacımız var. Deri parçalarını nasıl elde edebileceğimizi daha önceki videolarımda sizlere söylemiştim. Zaten çok da fazla bir deri parçası kullanmıyoruz. Mesela benim gözlüğüme göre deri parçamın ölçüsü yirmi dörde yirmi dört. Böyle ufak bir parça yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi benim kullandığım deri biraz kalın. Sizin de kalın bir deriye ihtiyacınız olacak. İnce deriyle çok da güzel sonuç alacağınızı düşünmüyorum. Derinin arka kısmında işlem yapacağım. Arkasını çeviriyorum. Ve daha önceden çıkardığım şöyle bir şablonum var elimde. Şablonu oluştururken gözlüğümün boyuna göre oluşturdum. Yani bu ölçü sizin gözlüğünüze göre değişebilir. Gözlüğünüze göre ayarlayıp yine de bu şablonu kullanabilirsiniz. Bu şablonun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan alıp hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Derinin arka tarafından şablonun ölçüsünü çıkartıyorum. Ben yine ısıda çıkan kalemimi kullanacağım. İşaretlediğim yerlerden makasla kesiyorum. Evet, bu parça hazır. Gözlük kılıfımızın gövdesini oluşturacak bölüm hazır. Şimdi bana bir parça daha lazım. O da şöyle, bendeki deri parçasının şu başlangıç kısmıydı. Buradan uzunca bir şerit çıkartacağım. Bunu da gözlük kılıfımı kapatmak için kullanacağım. Ee, ne kadar? Bir otuz santim kadar çıkartacağım ama yirmi beş santim de yeterli olur diye düşünüyorum. Kumaşın yine arka tarafını çevirdim. İki tarafın da düzgün olmasını istiyorum. Şöyle biraz içeriden başlayacağım. Bir santim çok uzun. Yarım santimden birkaç milim daha fazla olabilir. Yani şöyle yedi milim kadar. Evet, şöyle yedi milim kadar ayarlıyorum. Kısa gelmesindense ben uzun bırakmayı tercih ediyorum. O yüzden otuz santim olarak ayarlayacağım. Bu ince şeridi de makasla düzgünce kesiyorum. Ucunu da şöyle küt bıraktım.
Parçalarım hazır. Şimdi dikiş kısmına geçebiliriz. Şimdi bu parçayı şöyle kullanacağız. Bu kısım ön tarafa gelecek. Bu kısım da kapak kısmı olacak. Ben dikiş kısımlarını şu bölümden ayarlayacağım. Hemen buraya göz kararı şu hizaya yakın yine yarım milim içeriden bir çizgi çiziyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da. Bu çizdiğim çizgiler boyunca yarım santim aralıklar belirliyorum. Diğer taraftaki aralıkları da belirliyorum. Hemen yine derimin altına kesme tahtamı yerleştiriyorum. Kalın bir iğne yardımıyla bu işaretlediğim yarım milimetrelik bölümlere delikler açıyorum. Eğer delikleri açmak sizi zorlarsa makasla iğnenin üzerine biraz vurarak deliklerin açılmasını kolaylaştırabilirsiniz. Delikleri siyah tarafından da belli olması için biraz iğneyle genişletiyorum. Bu tarafta açtığım delikleri burada da açmam gerekecek. Aynı hizada olmaları için parçayı ikiye katlıyorum. Baş kısımlarını hizalıyorum. Şu kısım önemli. Şu kısmın aynı yerde olması. İki uç kısmı birleştirdim. Karşı tarafa da delikleri açabilmek için kalemi bu deliklerin içerisinden arka tarafı boyayacak şekilde bastırıyorum ve karşı tarafa da delikleri belirliyorum. Şimdi de bu kısımlar için delikleri açıyorum. Delik açma işlemini de tamamladık. Şimdi dikmeden önce yapacağımız bir işlem daha var. Son dikiş yerlerim burada. Buna göre şu kısımdan tam ortasını buluyorum. Şurada. Gözlük kılıfımızı bir, iki, üç bölüm olarak ayırırsak ikinci bölümün orta kısmında yapıyorum bunu. Buraya da yine yarım santim aralıklar belirliyorum. Daha önce şerit kesmiştim ya, onu buraya getireceğim. Şöyle tam ortasından. Evet, üç tane delik belirledim. Bunu da buraya dikmek için üç deliği biraz önce gösterdiğim gibi ayarlıyorum. Şu bölümden de şerit için bir delik açıyorum. Şimdi her şey hazır, dikiş kısmına geçebiliriz. Kullandığım derinin rengi siyah olduğu için öncesinde küçük bir parçayla ön çalışma yaptım. Bunu da fikir olması açısından size göstermek istiyorum. Beyaz nasıl duruyor, siyah nasıl duruyor görüyorsunuz. Bence siyah iplik daha güzel durdu. Beyaz sanki biraz sırıttı gibi geldi bana. Fakat benim siyah ipim yoktu. Peki ne yaptım? Bakın arkasını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi beyaz ipi siyaha boyadım.
Bu ip daha önceki çalışmalarımda kullandığım pamuklu ipin krem rengi olanı. Bu ip gerçekten çok sağlam bir ip. O yüzden bunu kullanmak istedim yine burada da. İsterseniz tabii ki dikiş iplikleri de kullanabilirsiniz ama elinizde varsa pamuklu ip kullanmanızı ben tavsiye ederim. Şimdi bunu nasıl yaptım? Kısaca aşamaları görelim. Önce zemine az bir miktar bant yapıştırdım. Bu bandın üzerinde krem rengi ipi Edding'in siyah tekstil kalemiyle siyaha boyadım. Tekstil kalemleri kumaş boyasının pratik hali diyebilirim. Benim için çok kullanışlılar, hatta iyi ki almışım dediğim malzemelerimden biridir. İpin kuruması çok da uzun sürmedi. Kısa sürede kurudu. İşim bitince de bandı söktüm, çöpe attım. Kesme tahtam da temiz temiz kaldı. İpin boyadan sonra biraz sertleşti. Buradaki yumuşaklığını kaybetti. Hiç problem değil. Bu ipten biraz keseceğim. Hatta bu ipimi ben ikiye böleyim. Şöyle ufak bir miktar aldım. Yeterlidir diye düşünüyorum. Burada dikmek için bir tane iğneye değil iki tane iğneye ihtiyacım var. İp sertleşmiş. Siyah tarafından geçiremedim. Beyaz tarafından geçiriyorum. İki iğneyi de bu taraftan geçireceğim. Evet, buradan kolayca geçti. İyi yürüyor bari. Sağlam bir makinesi olanlar bu kısmı dikiş makinesinde de yapabilirler. Benim makineyi malum biliyorsunuz, daha önceki çalışmalarda da beni birkaç kere ortada bıraktı. O yüzden makineyle dikmeyeceğim. Elle dikiş yapacağım. Böylece hepiniz de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi nasıl dikiyorum? Hemen bakalım. İlk delikten iğnenin bir tanesini geçiriyorum. Sonra ikinci delikten diğer iğneyi geçiriyorum. Daha sonra diğer iğneyi alıp yine ikinci delikten geçireceğim. Aynı hizada oldukları için bakın ne kadar kolay geliyor. Boşluk kalmaması lazım. Şurada güzelce sıkılaştırıyorum. Yine bu iple üçüncü delikten geçiyorum. Ve yine çıkış yaptığım yerden diğer iğneyi geçiriyorum. Çıkış yaptığım iğneyi tekrar dördüncü delikten geçiriyorum. Burada bırakıyorum. Diğer iğneyi alıyorum. Ve çıkış yaptığım dördüncü delikten bu sefer yeni iğneyi geçiriyorum. Sanırım anlaşıldı.
Bitirirken arka taraftan birbirlerinin içinden geçiriyorum tekrar. Arkadakini de son delikten içeriye alıyorum. Ön taraftan da bir kez geçirdim ve bu ikisini içeriden çift düğüm atıyorum ve kilitliyorum. Makasla kesiyorum. Böylece bir taraf bitti. Şimdi karşı tarafı dikmeden önce orta tarafta var biliyorsunuz. Hemen şu orta kısmı da şeridimi dikiyorum. Bunu şöyle dikeceğim. Şöyle arka taraftan dikeceğim. Şerit en orta kısma geleceği için hemen burada şeridi de alıyorum ve orta kısımdaki deliğe geçiriyorum. Burada dikiş deliklerimiz az. O yüzden birkaç kez geçebilirsiniz karşılıklı olarak. Bu kısmı da biraz daha sağlamlaştırmış oluruz böylece. İpleri düğümledikten sonra dikişlerin altından geçiriyorum ki çıkmasınlar. Şimdi karşı tarafı dikebilirim. Ve son dikişi de attıktan sonra kılıfımız hazır.
Geldik bir mutlu videonun daha sonuna. Başarıyla projemizi tamamladık. Yaşasın, ekstradan bir gözlük kılıfım daha oldu. Artık gözlüklerimi kaybetmeyeceğim. <laughs> Umarım işinize yarar bir çalışma olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki çalışmada görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.